Sevgili izleyenler, Rusya'nın Ukrayna'ya saldırısı yüzlerce trajik öyküyü de beraberinde getirdi. Kreşlerinden, okullarından koparılıp karanlık sığınaklara götürülen çocuklar şimdi hayatla ölüm arasındaki o ince çizgide. Yıkılan okullar, arkada bırakılan oyuncaklar. Ukrayna'da tam bir trajedi yaşanıyor. Arkalarında bombalanmış okullarını ve kreşlerini bırakan çocuklar artık sokaklarda, bahçelerde oynamak yerine hayatta kalma mücadelesi veriyor. Ukrayna'nın çocukları şimdi barış için dua ediyor. Güneşin altında yeniden oynayabilecekleri günleri hayal ediyor. Sevgili arkadaşlar, dayanılması en zor şey çocukların ölümü. Ölen herkes için büyük acı çekiyoruz ama söz konusu çocuklar olunca acılarımız bin kat daha artıyor. Adına ne derseniz deyin. İster işgal deyin, isterseniz savaş. Sadece Ukrayna'da değil, dünyanın her noktasında yaşanan savaş trajedisi bir an önce son bulmalı ve her türden savaşa hayır diyen sesler yükselmeli. Değerli izleyenler, Polonya Ukrayna'dan gelen göç dalgasıyla karşı karşıya. Daha şimdiden savaştan kaçan üç yüz binden daha fazla Ukrayna vatandaşı Polonya'ya sığınmış durumda. Rusya'nın Ukrayna'ya askeri müdahalesinden kaçan Ukraynalı mülteciler için Polonya-Ukrayna sınırında özel kabul noktaları oluşturulmaya başlandı. Göç dalgası artarak devam edecek. Görünüşe göre Polonya'ya sığınan Ukrayna vatandaşları ülkelerindeki savaş son bulana kadar Polonya'da veya Avrupa'nın farklı bir ülkesinde bir şekilde yaşamaya ve geçimlerini sağlamaya devam edecekler. Keşke savaşlar olmasa da insanlar ülkelerinden göç etmek zorunda kalmasa. Tabi bu arada Polonya artık Ukrayna'dan gelen göç dalgası nedeniyle nitelikli veya niteliksiz iş gücü ihtiyacını doğal olarak büyük ölçüde ülkesine sığınan Ukrayna vatandaşlarından sağlayacaktır. Bunun sosyoekonomik ve kültürel nedenlerine bu videoda girmeye kalksam saatler sürer. Bu nedenle buna gerek duymuyorum. Polonya'da ve Ukrayna'da bütün bunlar yaşanırken dün gerek Türkmenistan vatandaşları olsun, gerekse farklı ülkelerin vatandaşları olsun ofisimizi arayıp Polonya'ya çalışmaya gitmek istiyoruz, siz vize alıyor musunuz diye sordular. Gülsem mi, ağlasam mı bilemedim sevgili arkadaşlar. Bu soruya telefonda verdiğimiz kısa ve net cevabı burada yine tekrarlayacağım. Artık şartlar değişti. Bunu nasıl göremiyorsunuz anlamıyorum. Polonya'ya şimdilik çalışma vizesi alarak gitmeyi unutun ve aklınızdan çıkartın. Ama sizin sokağa atılacak paranız ve boşa kürek çekecek zamanınız varsa tabii ki vize almak için uğraşabilirsiniz. Belki başvuru yapabilen bin kişiden bir talihli siz olursunuz. Buna bir şey diyemem. Ha şartlar değişir, o zaman yeniden Polonya'ya çalışmaya gitmeyi düşünebilirsiniz. Bu olabilir fakat şimdi değil.
Peki videomuza bu başlığı neden attık? Tabii ki sosyal sorumluluğumuz gereği dikkatinizi çekebilmek için. İçinizden şunu söylediğinizi duyar gibiyim. Ama efendim bilmem kim yapıyor, o nasıl yapıyor? E ne diyeyim şimdi, gidip yaptırın o zaman. Bizde bir söz vardır. Doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Bazen doğruları duymak işimize gelmezdi ondan. Az daha unutuyordum. Ukrayna'da olup da Türkiye'ye giriş yasağı olan yabancılar dün bize yazmışlar. Burada can güvenliğimiz olmadığı için Türkiye bizi alır mı diye. Bunu zannetmiyorum. Giriş yasağınız olmasa bile doğrudan Ukrayna'dan Türkiye'ye gelemezsiniz. Önce Polonya veya farklı bir ülkeye geçmeniz gerekecek. Farklı bir ülkede olduğunuz için de Türkiye'ye giriş yasağınız varsa sizi kapıdan içeri almazlar. Ancak önümüzdeki günlerde ne olur onu bilemem. Değerli dostlar, savaşların hiç olmadığı bir dünya dileğiyle herkese hoşça kalın diyorum. Yakında farklı bir konuda görüşmek üzere. Bu arada kanalımıza abone olmayı da sakın unutmayın.